Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber Bonibon için yarışıyoruz, oynayacağız. Taratata. Evet arkadaşlar, Meri bu Bonibon'u yiyebilmek için öncelikle onun için hazırladığım bu zorlu yarışın aşamalarını tek tek kaydetmesi gerekiyor. Ve final noktasındaki son olan duygularımızı da doğru bildikten sonra Bonibon'u yiyebilecek. O halde hadi gelin oyunumuzun aşamalarını size tek tek anlatayım. Ama başlamadan önce oyunu anlatmam gerekiyor. Ne oynayacağını biliyor musun?
Baba
Aa, evet, zilimiz de burada ve ben zilimizi aldım. Bastığımda Meri önce şu bizim başlangıç noktamıza geçecek. Meri'cim oraya geçebilir misin bir tanem? Evet. Başlangıç noktasına gidiyorsun. Orada iki tane araba var, görüyorsunuz. Arabaları yakından göstereyim. Bu arabalardan yeşil olanını, yeşil olan rengi seçecek ve bu sepete kadar, evet aşkım daha oraya gelmedik. Şuraya kadar arabayı, yeşil arabayı sürecek. Haydi Meri başla istersen. Yeşil arabayı sürüp bu pembe sepetin yanına gel, tamam mı? Yarışımız başladı. Meri doğru arabayı seçti ve sepete geldi. Sepetin içine arabayı koydu ve burada gördüğünüz renkli yiyecekler bölümünden sadece sarı renkli olanların hepsini sepete dolduracak şimdi. Haydi bakalım, sarı renkli olan, sadece sarı renkli olanları. Bravo Meri. Bir tane doğru sarı renk buldu. Sadece sarı rengi Meri. Rengarenk topluyorsun. Hayır Meri, hepsini değil. Sadece sarı olanları toplayacaksın. Anlamadın galiba. Hadi gel ben sana bir daha anlatayım. Arkadaşlar Meri anlamamış. Biz hemen anlatıp anlaşıp geri geliyoruz. Şimdi bir tanem yapman gereken şey şu. Bunları geri koy. Bunların içlerinden sarı olanlar. Ha evet, mesela bu, bu, bu. Bunların hepsi sarı rengi değil mi?
Bu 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 bu.
Evet, başka bak arkada da birkaç tane daha var sarı rengi. O sarıları toplayacaksın sadece, tamam mı? Diğerlerini ellemeyeceksin. Bravo Meri. Doğru bildin. Hadi ilk sarı bulduğun meyveyi sepete koy bakalım. Bravo. Şimdi diğer sarı. Evet. Diğeri bravo. Bravo. Ve sadece bir tane sarı renkli bir şey kaldı. Bakalım Meri onu bulabilecek mi?
Bravo Meri! Harikasın. Meri şimdi sarı renklerle doldurduğu sepetini alacak ve şu arabanın olduğu yere gidecek. Arabayı hemen geri çekelim. Arabaya binecek ve arabaya bindikten sonra üçüncü aşama olan hayvanları tanıyalım bölümümüze gelecek. Burada sadece balık olanları toplayacak ve sepetinin içine koyacak. Bravo! Sadece balık. Balıklar. Mericim galiba gene yanlış anladın. Kontrol edelim mi? Balıkların hepsini topladığına emin misin? Sanki bir tane tavşan götürdün. <laughs> O zaman tavşanı geri getir. O balık değil ki. Evet, hadi onu geri yerine koyalım.
Oh, you know.
Tavşan da mı seninle gelecek? Ama o zaman bonibonu kazanamazsın ki.
Uh-oh.
Tamam, o zaman son aşama olan doğru duyguyu bul bölümüne geçelim. Meri şimdi arabasıyla yarışmamızın son aşaması olan buradaki doğru duyguyu bul bölümüne gelecek. Hadi arabanı atla ve gel Meri, seni bekliyoruz.
Bak.
Hadi öteki tarafa doğru gel. Sür arabanı gel. Meri'yi takip edelim. Harika. Evet, Meri final noktasına geldi ve burada bize en neşeli, mutlu olan duyguyu gösterecek. Neşeli, mutlu olan duyguyu gösteriyor Meri. En mutlu, en keyifli. Bravo Meri. Hadi yüzünde tut onu, göster bize. Harikasın Meri ve Meri Bonibon'u kazandı. Şimdi Meri duyguları, hayvanları, renkleri öğrendiği bu oyunun sonunda bonibonları keyifle yiyebilecek.
Hadi baba bitti. Hadi bir daha oyun.
Sonra da bir daha oynayacağız.
Aba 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 aba.
Tamam, şimdi Aba yarışacak. Meri onu yönetecek. Moderatörlük yapacak. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın.
Hadi aba. Hadi bir daha aba aba hadi bir daha. Aba hadi bir daha oyun.
Bir daha oynamayı asla unutmayın. Bye bye. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyebilir misin?
Baba. Hadi hadi baba.
Harikasın. Ay bay bay arkadaş. <laughs> Hadi bir daha oynayalım biz.
Aba hadi bir daha oyun. Anne.
Tamam, şimdi Meri yönetecek. Herkese merhaba. Bugün Meri ile yine yarışıyoruz programımıza. Hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yarışıyoruz programımızdaki oyunumuzu hemen size anlatıyorum. Öncelikle scooter'dan şuraya doğru geliyoruz ve bu yastıkların olduğu yere geldikten sonra scooter'dan hemen inip yastıkların üzerinde zıplamaya başlıyoruz. Halıya değmeden bu beş yastığa bastıktan sonra bu pembe olan yastığın üstünde durup buradaki hayvanlardan balık olanını seçiyoruz. Balık olan hayvanı aldıktan sonra burada bizi bekleyen bir arabamız var, aracımız var. Aracımıza biniyoruz ve son aşama, yarışmamızın son yani final bölümü olan...
Hadi bir, hadi başla. Hadi.
Dur, final kısmını da anlatayım, öyle başlayalım, olur mu? Son olarak da balığı aldık, arabaya bindik ve içlerinden sarı olan rengi seçip boyama yapıyoruz. Doğru renkle boya oyununu oynadıktan sonra yarışı kazanıyoruz. Hazır mıyız? O zaman zile basalım mı? Evet arkadaşlar, başladık. Meri çok hızlı bir yarışmacı. Hemen yarışmasına başladı ve scooter'ıyla yastıkların yanına yanaştı. Şimdi yastıkların üzerine basıp pembe olan yastığın üstüne çıkacak. Bakalım Meri bu işlemi kaç saniyede yapacak? Bakalım Meri ne yapıyor? Meri scooter'la geldikten sonra yastığa basman gerekiyor hayatım. Meri başka yöntemler deniyor. Çok akıllıca tek bir yastığa basarak balık, balık seçmiştik, balık. Balık olanı bakalım. Bravo Meri! Balık olanı aldı. Hemen arabaya bindi. Arabaya bindi ve gidiyor. Son final kısmına gidiyor. Yarışmamızın son kısmı olan final bölümünde sarı renkli boyayı bulacak. O boyayı alacak ve resim yapacak. Sarı renkli olan boya. Bakalım içinde sarı var mı? Sanki ben görüyor gibiyim. Sarı renkli boya yaptıktan sonra yarışı kazanacaksın. Onu daha sonra yap. Önce sarıyı seç. Maalesef Meri duvar, e, duvar diyorum, tahta boyasıyla yani siyah renkle boya yapmayı tercih etti. Bu durumda Mary'yi diskalifiye etmek zorunda kalıyoruz. Yarışmamızdan eleniyorsunuz Meri Hanım. Sarı rengi seçecek misiniz? Bravo! Bravo! Meri Hanım sarı renkli boyayı seçti ve resmini yaptı. Şimdi ise yarışmamızın kazananı oldu. Kendisini alkışlıyoruz. Mary'cim, kendini alkışlayabilir misin? Hayır mı? Kim alkışlasın seni, ben mi? Peki o halde ben Mary'i alkışlıyorum ve kazanan kişiye vereceğimiz ödülü açıklıyorum.
Hadi mami,
Bravo! Kazanan kişi Bonibon yiyecek. Bugün Meri ile renkleri ve hayvanları tanıyoruz. Oyunumuzun yarışma bölümü bitti. Bir sonraki bölümde Bonibon yedikten sonra görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Bonibon! Hadi bir daha oynayalım.
Go, go, go.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Meri ve abisi balon patlatmaca oynayacak. Daradadam. Ve hemen size oyunumuzu anlatalım. Burada iki tane kap var. Gördüğünüz gibi biri pembe, biri de mor. Şimdi Meri ve abisi arkasını dönecek. Ben de bu kaplardan birinin içine balon koyacağım ve ters çevireceğim. Sonra Meri ve abisine dönmesini isteyeceğim. Onlar döndükten sonra içi boş olan kutuyu seçmelerini isteyeceğim.
Ben bunu seçtim. Sen?
Ama şu an ikisi de boş zaten. Evet, boş seçen. <laughs> Evet, boş kutuyu seçen kazanacak. Ama içi balonlu olan kutuyu seçense balonu başında patlatacak. Hadi oyuna başlayalım. Taradadam. Şimdi dönebilirsiniz. Evet.
Bekle, bekle, bekle.
Hayır. Meri boş olanı seçti. Tebrikler. Bu durumda abisinin başında o çubuklarla balonu patlatacağız. Hadi Meri, şimdi balonu abinin başında patlat.
Kalk hadi kalk.
Hadi kalk.
Biraz
Hadi yapabilirsin.
Baba. Baba.
Devam et, devam et. <laughs> <laughs>
Olmadı. Acıtmaz ki yine.
Acıtmaz. Bak iğne yok.
Bak, bak hiçbir şey olmuyor.
Tam iğneyi bırak. Tamam sen pat.
Heh. Kız benim kafamda patlatacak.
Hadi koy abi kafası.
O zaman ben de patlat.
Hadi koy. Az önceki balonumuz patladığı için şimdi Meri başka bir balonla abisinin kafasında balon patlatmaya devam edecek.
Hadi.
Hadi.
Ah. Patlat. Burada, burada. Ah.
Meri bu oyunu pek anlamadı. O zaman balon patlamadığına göre yarışmaya devam edebiliriz. <gasps> Şimdi arkanızı dönün, tekrardan kutuların içine balon koyacağım.
Yine gel. Hadi arkana dön.
Acaba hangisinin içine balon koyacağım? Sakın dön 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 dön, daha bitmedi, daha yerleştirmedim. Arkanı dön. Evet, bu balonu bunun içine koyacağım. Çevireceğim. Meri sakın bakma. Oyun bozanlık yapma.
Böyle duvara bak.
Evet, şimdi şimdi <laughs> evet, şimdi dönebilirsiniz.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Aa, boş çıktı. <laughs> Sana da balon çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdi Meri balon kendi kafasında patlayacağı için çok duygusal. Ama maalesef oyunun kuralları uygulanmalı. Ve abisi Meri... Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, acaba hangi renkli balonu seçsem? Bence bu sefer mavi olanı seçmeliyim. Evet, onu şimdi bu kutunun içine koydum ve kutuyu kapattım. Evet, bakalım Meri hangisini seçecek? Taradada. <laughs> Ama bu sefer gene abisinin başında patlatacak balonu.
Evet.
Ba.
Hayır, sen bunu seçmen lazımdı. Boş çıktı bu.
Ya.
Ama sen patlat bu sefer.
Boş, diş, boş.
Artık dolu olanı patlatalım. Dolu olan patlat.
Tamam, dolu olan patlatacak. Hadi bakalım.
Boş.
Hadi patlat.
Hangi renk bu Meri?
Hmm.
Bak.
Bu mor. Bu balon hangi renk? Evet, bravo.
Hadi.
Hadi balonu patlat bakalım.
İyi bak, iyi.
İğne ile patlatacaksın. Tamam, o zaman iğneyi sen tutma. Çünkü çocukların iğne tutması zararlı. Ama bu konuda annen sana yardımcı olabilir.
Anne.
Evet, annemiz de bize yardımcı olacak. O yüzden şimdi abinin başında balonu tutarken annemiz patlatacak, değil mi?
Ben diğer tarafa geçeyim. Ben bu tarafa geçeyim, sen diğer tarafa geç.
Koy kafana. <laughs> Geçmiş olsun Eray. Hoşçakalın. <laughs> Gel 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 gel.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Abim balonla havuz partisi yapıyor şu anda.
Bir dahakinde ben patlatayım. <laughs>
<laughs> Meri de içeride ağlıyor. <laughs> Ve son. Herkese merhaba. Bugün Meri ile büyük ödül için yarışıyoruz, oynayacağız. <laughs> Evet, büyük ödülümüz Bonibon. Gördüğünüz gibi pasta ve kola. Meri bu üç lezzetli yiyecek için yarışacak. Yarışmasını hemen sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Meri şimdi e, yarış alanının başlangıç noktasına getiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi Meri lavların üstünden atlamaca oynayacak. Ayakları yere değmeden sadece yastıklara basarak hedefi olan koltuğun üzerine gidecek. Ve ilk olarak bu bonibonu kazanabilmek için, ilk aşama bonibonu kazanabilmek için şu koltuğa oturacak. Koltuğun burası, kendi koltuğuna, pembe koltuğuna oturacak. Evet. Ve sonra ben tekrardan zile bastığımda ve ikinci yarış başladığında Meri scooter'a binecek. Ve scooter'la masaya gelecek. Ve sonra asıl büyük ödüllerden diğer ikisi kola ve pastayı almak için buradaki gördüğümüz şekillerden kırmızı olan rengi seçecek. Ve kırmızı olan rengi seçtikten sonra Meri Bonibon'u, pastayı ve kolayı kazanacak. Hadi başlıyoruz.
Hadi gel. Dur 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 ben basmadım, dur. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Başla. Evet. Meri yastıkların üzerinden, evet evet evet. İlk aşaması olan Bonibon'u kazandı. Hemen scooter'ın üstüne gidiyor. Önce scooter'a bineceksin Meri. Şuradan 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 hemen çekeyim scooter yerine. Gel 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 gel. Buradan scooter'a bin.
Hadi, hadi.
Hayır, pastaya doğru gitmen gerekiyor. Scooter'a binip masanın oraya gitmen gerekiyor hemen. Hadi Meri, Meri, Meri. Evet, Meri kırmızı olanı seçti. Tebrikler, tebrikler Meri hem bonibonu hem pastayı hem de kolayı kazandı.
Hadi şurada.
<laughs> Şimdi de Meri'ye ziyafet zamanı.
Hadi
Tabak getirecekmiş, onların içine koyacakmış, lezzetli bir şekilde yiyecekmiş. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi ve bizimle beraber oyunlar oynamayı unutmayınız.
Hayır, bir daha.
<laughs> Hadi bir daha oyun.
Ama bir daha. Hadi. Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Hadi gel.
Hayır.
Bu sefer de sarı rengini yapalım. Sarı rengini bul, olur mu?
No.
Tamam, yedikten ye, ye ondan sonra bir daha başlayalım. Sonra bir daha ye, tamam mı? Olur mu?
No.
İyi tamam, o zaman sen sadece ye, tamam mı? Ziyafetin tadını çıkar. Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber ateşin üstünden atlamaca oynayacağız. Bu gördüğünüz düzeneğin üstünden Meri geçecek ve finalde onu bekleyen hediyeyi, yani Bonibon şekerlerini kazanmaya hakkı olacak. Bravo Meri, ilk örneği gösterdi. Şimdi yarışa başlayalım.
Hadi.
Hadi o zaman başlayalım.
Oh. Oh, ne şey.
Evet Meri, şimdi birazcık yarışı zorlaştıracağım ben, tamam mı? Ee, yastıklardan birkaçını alacağım buradan. Çünkü çok fazla yastık var. Bu durumda sen çok kolay bir şekilde hedefe ulaşabilirsin.
Hayır. No,
Ama hemen geçersin. Birazcık zorlaştırırsak hedefe ulaşman zorlaşır ve oyun daha keyifli bir hale gelir. Öyle değil mi arkadaşlar?
Bakın Meri hemen, evet, kurduğu düzenekten geçti, geçti, geçti. Hii, ateşe bastın Meri, yanıyorsun. Ateşin üstündesin şu anda. Çabuk çık oradan. Çabuk hemen korunakların üstüne git. Yastıkların üstüne çık çabuk. Yoksa yanacaksın. Arkadaşlar Mary'nin etekleri tutuştu.
Huh?
Meri tekrardan hedefin başına gidiyor ve yarış yeniden ve gene ateşe bastın Meri. Çabuk çık oradan. Kurtar kendini, hep ateşin üstündesin. Arkadaşlar Meri yandı şu anda, kül oldu.
Huh?
Ve asla hedefinden vazgeçmedi. O bonibonları yana yana kazandı, kazandı ve kazandı. <laughs> Hadi oyuna devam edelim. Birazcık zorlaştıralım ama, tamam mı?
Huh?
Ben şimdi bu yastıkları böyle değişik değişik karışık karışık koyacağım. Sen o yastıkların üzerinden zıplaya zıplaya geleceksin. Buradan bonibonu alacaksın, tamam mı? Hadi başlayalım. Şimdi bu yastığı buraya, bu yastığı buraya, bu yastığı buraya, bunu buraya, bunu buraya ve son olarak da buraya. Şimdi bunların üstünden atla bakalım Meri. Aa, ateşin üstüne geldin. <laughs> Arkadaşlar Meri gerçekten yana yana hedefinden, bonibonlarından vazgeçmedi. Ve şu anda alevlerin üstünde bonibonlarını açıp tadına bakacak. Tekrardan düzenledik ve Meri şimdi tekrardan başlıyor. Sakın yere basma Meri, tamam mı? Evet, böyle devam et. Harika ilerliyorsun. Bravo. Aa, bastın. Tekrardan başlayacağız. Olmadı. <laughs> Olmadı. Arkadaşlar maalesef Meri alevlerin üstüne basma konusunda e, pek incelikli davrandı ve sonuç olarak bonibonlarını aldı ve masasına oturdu. Şimdi de onları keyifle yiyecek. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi, videolarımızı da beğenmeyi sakın unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Baba. Anne. Anne.
<laughs> Biz bir daha oyun oynayacağız.